AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak, CHP'li Odunpazarı ve Tepebaşı belediyelerinin TOKİ'ye yer tahsisi yapmamasını sert sözlerle eleştirdi. Albayrak, CHP zihniyeti dar gelirli vatandaşlarımızın ev sahibi olma hayalini engelliyor dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta duyurduğu 500 bin sosyal konut projesi kapsamında 81 ilde çalışmaların başladığını hatırlatan Albayrak, her şehir bu projeden en fazla payı almak için çabalarken CHP'li belediyeler Eskişehir'de adeta frene bastı. TOKİ'ye alan tahsisi yapmayarak vatandaşın önünü kestiler ifadelerini kullandı. Ne yazık ki yıllardır CHP'li belediyelerce yönetilen Tepebaşı ve Odunpazarı bu fırsata destek olmak yerine milli emlaka verilecek alanımız yok yanıtını verdi. Bu tutum Eskişehir'e yapılmış büyük bir haksızlıktır, dedi. Albayrak, geçmişte de benzer engellemeler yaşandığını belirterek Odunpazarı Mamuca'daki 3109 konutun belediye tarafından mühürlenmesi nedeniyle vatandaşların yuvalarına 3 yıl geç kavuştuğunu hatırlattı. Deprem riskine de değinen Albayrak, şehrimizi depreme hazırlaması gereken bu yöneticiler birbirleriyle uğraşmaktan Eskişehir'e hizmet etmiyorlar diyerek eleştirilerini sürdürdü. AK Parti'nin her zaman milletin yanında olduğunu vurgulayan Albayrak, İl Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğümüz gerekli yerleri belirledi. Engellemelere rağmen Eskişehirliler TOKİ projesinden yararlanacak ifadelerini kullandı. Son olarak CHP'li belediyelere seslenen Albayrak, bu anlayışı Eskişehirli hemşehrilerimizin vicdanına havale ediyorum diyerek sözlerini tamamladı.